Saygıdeğer hocam, Allah Azze ve Celle Hazretlerinin Resulünü kendine öğrenci kıldığını, sonra onun öğretmenliğinde evvel emirde o cahiliye toplumunu seçkin arkadaşlar haline getirdiğini söylemiştiniz. Bu cahiliye toplumunun dönüştürülme süreciyle ilgili biraz daha ayrıntı alsak.
Peki. Hocam cahiliyenin dört temel karakteristik özelliğini görüyoruz.
Hı hı.
Birincisi zannel cahiliye dediğimiz. Cahiliyede bir inanç biçimi var. Kabe yine dönülen bir mekan, etrafında ve kendisine dönülen bir mekan. Ama etrafında üç yüz altmış tane putun olduğu, her kabilenin kendi putunu önemsediği, onlara kıymet verildiği, Rabbe aracılık yapıp şirkin olduğu bir toplum cahiliye zannı. Aslında bir e, sistemi, değerler sistemini ifade ediyor bu. Hazreti Ömer anlatıyor, diyor ki biz kadını öyle dışladık ki onu diri diri toprağa gömmeyi düşündük. Bir kişi kendi hanımına derdi ki kızını süsle, dayısına götüreceğim derdi ve alırdık çocuğumuzu çölde diri diri gömerdik. Allah bu anlayış biçimini dönüştürdü. O diri diri toprağa gömülen kıza niçin öldürüldüğü sorulduğu zaman dedi. Bi eyyi zenbin kutilet. Bugün de hala bu bunun izleri var. Bir taraftan bombalarla diri diri Gazze'de çocuklarımız toprağa gömülüyor. Öte yandan narin bedenler suların altına gömülüyor. Öte yandan kendi kız çocuklarını mirastan ve kızlıktan, evlatlıktan azade eden babalarımız var. Herkes bir başkasını kötü görüyor ama aynaya bir baksınlar bakayım. Mirasından pay vermeyip hakkı olmadığı halde erkek kardeşlerinden hak alırsan hakkımı sana helal etmiyorum diyen baba aynı cahil anlayışı sürdürmüyor mu? Kızını öldüren ya da ölüsünün gömülmesine müsaade eden, bu işi yapan erkekleri faş etmeyen insanlar hala cahiliye adetlerini devam ettirmiyorlar mı? Ya da hala bir şeylerden Allah'ı bırakıp aracılar kabul edip birilerinden medet umanlar aynı cahilce tasalluta devam etmiyorlar mı? Birinci anlayış Allah Rablığını ortaya koydu ve bu toplumun düşünce yapısını dönüştürdü. İkincisi hükmel cahiliye. Biraz önce ifade etmeye çalıştığım bu batıl düşünce sistemini ortadan kaldırarak insanın eşdeğer mahluk olduğunu ortaya koydu. Üçüncü olarak teberrucel cahiliye var. Cahiliyenin ahlak mefhumunu dönüştürdü. Allah yeni bir aile yapısı inşa etmeye çalıştı. Ama bunun da bazen bozulduğunu görüyoruz. Dördüncü olarak hamiyetel cahiliye var. E, gereksiz öfke hali, gereksiz e, kavga hali cahiliye insanlarının yaşadığı bir yaşam şekliydi. Allah onu dönüştürmeye emirler gönderdi.
Ama insanların bu konuda özellikle de bu saydığım birkaç maddede henüz kemaliyet bulmadığını görüyoruz. Trafikte her gün cahilce e, kavga edenleri, en küçük kızgınlık dolayısıyla bir başkasını e, bıçaklayan, öldüren insanları görüyoruz. Birbirini hiç tanımadıkları halde birisi önünde fren bastı ya da efendime söyleyeyim kornaya fazla dokundu diye çok rahat bir başkasını öldüren cahil insanlara tanıklık ediyoruz. E, bu tür cahil insanları Allah dönüştürerek merhametli abid insanlar haline dönüştürdü. Babasını görmeyen insanı, annesini tanımayan insanı yaşlanınca, onlar uyanıncaya kadar başında süt bekleyen bir insan haline dönüştürdü. Kız çocuğunu toprağa gömeni aldı, dönüştürdü. Kızım Fatıma diye yanına giden, Hazreti Ali Efendimizle ilgili olayı Peygamberimizle anlatıyorlar.
Hı hı.
Hazreti Fatıma annemiz anlatıyor. Gergin idik. Hazreti Ali bana küsmüştü. E, ayrıldı. Peygamberimiz sordu. Ali nerede? Mescitte ya Resulallah. Peygamberimiz hiç daha bir şey sormadan mescide gidiverdi. Baktı ki Hazreti Ali orada toprakların içerisinde yatmış, debeleniyor. Gitti, kum ya Ebu Turab. Toprakların babası, kalkıver bakayım. Kalktı. Ne var? E, gerildik ya Resulallah biraz. Gel bakayım. Baktım ki Hazreti Ali'nin elinden tutmuş, eşimin elinden. E, geldi yanıma oturdu. E, sonra Hazreti Ali'yi de diğer tarafına oturttu. Elimi aldı, karnına koydu.
Hı hı.
E, elini aldı, elimin üzerine koydu. Bir müddet bekledi. Gülümsemeye başladık, utandık. Sonra aramızdan kalktı gitti. O kızı dışlayan bir baba, haşa Peygamberimiz böyle değil ama toplum açısından e, babaları merhametli bir baba haline dönüştürdü.
Hı hı.
E, eşi görmeyen insanı, eşi bir varlık olarak görmeyen bireyi, eşini e, kendi ortağı olarak gösteren bir İslam geldi ve insanlar böylece dönüşmüş oldular.